Ünlü oyuncu yanlışlıkla cinsel organını paylaştı. Ünlü oyuncu Chris Evans Instagram hikayesinde yanlışlıkla cinsel organının fotoğrafını paylaştı. Sosyal medya yıkıldı. Ünlü oyuncu Chris Evans hikayesinde paylaştığı videonun sonunda yanlışlıkla galerisindeki fotoğrafların ekran görüntüsünü ekleyen Evans yaptığı hatayı fark eder fark etmez hikayeyi hemen sildi. Chris Evans elinden geldiğince hızlı davransa da fotoğraf sosyal medyada çoktan yayıldı. Ve ünlü oyuncu Instagram'ın hikaye bölümündeki paylaştığı cinsel organının resmini direkt sildi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.